Günaydın. Saatlerimiz kaçı gösteriyor, hemen kontrol edelim. Arkadaşlar saatlerimiz tam sıfır sekiz sıfır sekiz on iki Temmuz. Mükemmel. Oh. Çok iyi ya. Onlar burada durmalarının bir sebebi var büyük ihtimalle. Yanaş bakayım. Evet arkadaşlar, hem deniz bisikleti hem de paddle'la böyle bir alan yakaladık. Şimdi burada bir dalış yapacağız. Keyifli bir şeyler çıkartacağımızı düşünüyorum. Şöyle. Ben de anlatabilirim aslında birazcık. Burası Kumliman'a yakın bir alan. Bandırma, Dalyan, Karşıyaka yolu üzerinde. Karşıyaka'ya giden alanda böyle araçsız gelebileceğiniz, dağdan tepeden inebileceğiniz, kendiniz keşfedebileceğiniz güzel. Böyle bir gezeyim şöyle. Yer göstereyim sizlere. Bak mesela gel buraya kız arkadaşınla, eşinle, dostunla. At şuraya, şu bölgeye. Tabii kıza atma. Bahsettiğim atmak o değil. Gel ondan sonra burada kur kamp alanını takıl abi. Alandan geç. Bakalım burada ne varmış. Çok iyi değil mi ya? Denizin berraklığını göstereyim size. Böyle bir deniz.
Böyle. Bence gayet keyifli. Ya da olması gerektiği gibi. Çünkü güneş yerinde, her şey yolunda. Rüzgar bu taraftan esiyor. Her şey bence mükemmel ya. Harika. Şimdi şu tripodu buraya sabitleyip bir şeyler yapacağım. Öyle düşündüm. Hazırlıklarımızı yapalım birazcık. Dalış yapalım. Bakalım buranın derinliklerinde neler varmış. Onları merak ediyorum. Onlara bakacağız beraber. Ya bu tabii sizin umurunuzdan mı bilmiyorum da ben doğanın içinde her alana bakmayı seviyorum. Bu arada bunu soran arkadaşlar olmuş. Kullanımı çok rahat değil ama idare ediyor.
Gerçekten çok iyi değil mi? Yani burada şöyle bir şey var.
Daha önce söylemiştim size, hayat mottolarımdan bir tanesi, bunu her seferinde dile getireceğim ve insanların kulaklarına kazınmasını istiyorum artık. Yani ben söylesem de söylemesem de akıllarının bir yerinde hep bu olsun istiyorum. Yani bilinçaltı kazması diyebiliriz aslında buna birazcık. Arkadaşlar, hayatta sadece mutlu olacağınız yerlere gidin. Mutlu olacağınız yerleri gezin ve sadece ve sadece mutlu olacağınız insanlarla beraber zaman geçirin. Şöyle yapsam, uzatsam ve seni daldırsam şöyle. Ali Baba, dalgasız denizde herkes kaptan derler. Derler. Derler derler. Sen bu tekneye bindin ya. Güzel dalga. Oğlum rüzgar nasıl var? Burada buraların hepsini ayaklarımızla atlıyorduk. Şu, şu görmüş olduğunuz alanların hepsini arka koylara kadar, şu gerideki koylara kadar yalın ayak gidiyorduk ya. Çok enteresan. O zaman orada çok güzel tarlalar vardı. Karpuz tarlaları vardı, çiçek tarlaları vardı. Onları da aldık. Hakkını helal etsinler. Göz hakkı aldık gerçi biz. Fazla almıyorduk yani. Değil mi Ali Baba? Tarla. Tarla. Adam geliyor tarlada mahsul kalmamış. Göz hakkı aldık babacım ya. Vallahi göz hakkı aldık. Kamyon yanaştırdım, göz hakkı aldım. Afrika'daki çocukların göz hakkını aldım abi senden ben. Şuraya da bir tane tekne gelmiş. Şöyle fırla, balıkçı teknesi gibi fırlatıyormuş gibi yapayım. Balıkçı teknesi gibi fırlatıyor. Hop. Hi.
Şu rüzgardan kurtulalım.
Çok güzel bir ev var.